Sabahları severim. Günü nasıl açtığını önemsemeden severim günü. İster güneşli bir ilkbahar sabahı olsun, ister yağmurlu bir sonbahar, fark etmez. Penceremden baktığımda bembeyaz bir örtüyle yeryüzü kapansa da fark etmez. Sert bir rüzgar ağaçları sallayıp yaprakları dökse de, insanların telaşı yayılsa da yollara, çocukların okula gitmemek için gösterdiği zayıf inatla, kuş cıvıltılarıyla dolsa da kulaklarım, satıcıların o kulak tırmalayıcı çığlıklarını duysam da ben sabahları severim. Çünkü hayat başlamıştır o zaman. Yaşamak kendini hissettirsin. Yeter bana. Hayatın varlığı önemlidir bence. İçindeki acılarla, hüzünlerle, ayrılıklarla hayat her haliyle güzeldir. Günün nasıl başladığının, nasıl açtığının bir önemi yoktur. Yarın güneş doğuyorsa bu bir şereftir. Bu bir umuttur. Rojbaş.